Yeni bir umut. Birlikte değişimi gerçekleştireceğimiz projelerimiz. Serbest müşavir mühendislerimizin sorunlarını çözeceğiz. Serbest müşavir mühendis çalıştayı düzenleyerek sahada yaşanan sorunlara meslektaşlarımızla birlikte çözüm arayacağız. Otomasyon, Endüstri 4.0, blok zincir, yapay zeka, robotlar, akıllı şebekeler, siber güvenlik, veri analitiği, elektrikli araçlar gibi yeni alanlarda da serbest müşavir mühendislerinin faaliyet gösterebilmesi için yapacağımız çalışmalar sayesinde birçok alanda iş imkanı elde etmelerine olanak sağlayacağız. 27 Şubat'ta Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şube seçimlerinde Abdullah Karadağ'la başlayan beyaz listeye desteklerinizi bekliyoruz. Yeni bir umut, birlikte değişimi hepimiz için başaracağız. Emo Birlik Grubu.